Kanka bu niye trendde ya? Bunlar ne oğlum?
Bakalım abi. Bu tema.
Oğlum bu neydi amına koyayım ya?
Eray şöyle videolar çekelim mi Instagram'a? Nerenin o işi?
Abi biz de mi böyle videolar çeksek? Bu mu ya olay?
Evet.
Hani öyle içeriklerimize çok üst düzey yani kaliteli falan değil. Yani biz de bunun farkındayız. Bunlar ne amına koyayım bunlar? Daha fazla izleniyor. Allah Allah. Baba biz bence var ya yanlış sularda yüzüyoruz ha bak Barış.
Kanka bu ne? Smart Sigma Kit. Çık yukarı biraz. Olay bu. Bak Smart Sigma bu.
Bakayım.
Olay bu. Ebony Mon gençlik. Aa fırtladı. Tuvalet kapalı. Oo. İşte böyle altına sıçırtırlar adamı.
Bu haklı mıydı?
İşte bu.
Ne oluyor ya?
İşte bu.
Bu ben neydi amına koyayım ya bu? Oğlum aslında var ya makara burada mı diyoruz ya?
Nerede buldun bu meymunu?
İşte Sigma çocuk dur. Olay ne abi? Ebo çok zor zamanlardan geçti. Aa.
Allah çarpsın hiçbir şey anlamadım.
Anladın mı kanka? Anladın mı?
Ben anlamadım.
Kanka kıza zamanında çok böyle şeyden sert davranmışlar.
Beraber çikolata yiyorlar kanka,
Kız diyor ki ben artık çocuğuma öyle bir şey yapmayacağım. Çok büyük anlam var.
O yüzden çikolatasını yiyor çocuğun, anladın mı?
Evet. O yüzden orası çocuklu yapıyor. Çocuğun çikolatasını bitirdi.
<laughs> Amına kodumun açı.
Kanka benim bu YouTube Shorts ne?
Abi çok iyi, çok iyi. Devam abi.
Sağlam gösteriyor.
Lan siktir git.
Hadi ben kurban kesmeye gidiyorum.
Ya baba ne olur beni de götür kurban kesmeye. Ben de merak ediyorum, geleceğim.
Ya Emre bak bildiğin gibi değil. Gidersen psikolojin bozulur. Ben sana söylüyorum.
Oğlum benim ya yardım edin ya, bu ne ya? YouTube Shorts'um ne ya?
Kanka ben kurban hikayesini bir şey söyleyeceğim. Eray.
Ha.
Kurban hikayesini ben merak ettim kanka.
Ya siktir git ya kanka, git izle o zaman ya.
Abi lütfen açar mısın? Lütfen açar mısın?
Aç aç.
Ben kurban hikayesini merak ettim.
Aha geliyor. Bir şey imparator.
Ben Yusuf Dikeç'im bugün.
Kanka bunlar neyle atıyor amına koyayım ya? Asiktir.
Ben de işte imparator.
Yok var Fatih Terim. Harbi götünden sikerim.
<laughs>
Kanka burada 1 milyon amına koyayım ya.
Ya.
Oo.
Ödül hakkı en iyi YouTuber ödülü kimlere gidiyormuş? Enes Batur.
Aa,
Asiktir. Azim çalışma mutluluk. Abi ben yoksam devam abi. İstemiyorum. Bu sene bendim abi. Bütün ödüller benim hakkımda abi bu sene.
Eray.
Lan yeter lan!
Eray bir şey diyebilir miyim?
Efendim.
Bu Enes Batur beni yendi. Bunu bıçaklamaya gideceğiz.
Ya bizim daha farklı işlerimiz var Anıl. Seninle uğraşamam şu an ben. YouTube Shorts'umu düzeltmeye çalışıyorum.
Oha, Anne bak bir koş.
YouTube Shorts düzelmez çok zor.
Filtre bak, çok güzel değil mi? Çok
Basma! Basma oraya, oraya, oraya basma! Bak oraya, oraya bak, yeri sildim
Ya Sinem! Allah!
Oğlum yemin ediyorum annem bana böyle editler atıyor ya. Kanka ne oldu oğlum benim YouTube Shorts'a ya? Dur bir bekle. Chat geçmişi yeniliyorum. O izlediğimiz videolardan dolayı şu an öyle çıkıyor. Dur bakalım şimdi ne çıkacak. Hazır mısınız? Bak bak şu an sıfır.
Evet.
F5
Bakalım. Başlamak için arama yapın bak. Her şeyi şu an sıfırdan başlıyoruz, tamam mı? Haydi bakalım.
Çay Tofaş gibi de Arda Güler.
Şarkı ne kanka?
Oğlum amına
Sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Sacré papa.
O şarkı acıklı bir şarkı mıydı amına koyayım ya?
Evet.
He.
Ne oluyor amına koyayım? Ben anlamadım. Neyim olayı? Brawl Stars'la alakalı bir şey galiba değil mi bu? Neydi?
Sen
Şey ya değil mi?
Alakası Brawl Stars'la.
Kedi refleksi değil mi?
Ha o mu?
Hayır.
Ne bileyim Brawl Stars yazmış amına koyayım adam.
Oğlum fizik fizik, bak şimdi anlatıyorum sana.
Hayır. Hayır şey.
Ha.
Aha, anla bana nasıl.
Reçelli bir ekmek her zaman reçel üstüne düşer ya. Kedi de dört ayak üstüne düşüyor.
Nasıl?
Bunları zıt birbirine bağlıyorsun. Sonsuz bir döngü oluyor.
Ha, boş işler diyorsun.
Evet.
Tamam.
Geç.
Ya bu ne oğlum, bu ne amına koyayım ya?
Bu abinin gösterdiği yere hızlıca tıklamamız gerekiyormuş. Ne olduğunu ben de anlamadım ama iyice tıkladıktan sonra ondan sonra sese tıklamamız gerekiyormuş.
Aga yapacağım ya.
Çok merak ettim. Ne olacak sonunda?
Kanka video like attırıyor pezevenk.
Ne? Mr. Beast Chris'in gerçekten
Biri mi?
Kanka bu adam bir daha çıkmasın benim karşıma ya.
Oğlum 3 noktadan ilgilenmiyorum desene.
Oğlum bak yine geldi bu. Otlar sessizce beğendi bile.
Şarkı.
Kanka bu YouTube Shorts'un hali ne böyle ya?
In case I don't see ya.
Bakalım.
Oğlum ben bunu gördüm lan.
Good afternoon.
Çok garip. Bak şimdi.
İnanmayın abi böyle şeylere. Bu nedir ya?
Gerçek mi yoksa?
Gerçek mi bu?
In case I don't see ya.
Racon kesmiş ama.
Ne oldu amına koyayım ya?
Birine kızmış ama.
Numpad.
Onunla mı yapıyor bu?
Evet, Launchpad'le yapıyor işte.
Hayır oğlum kurgu ya. İnanıyorsunuz mu?
Çok zor değil ya yapmak.
Bana büyük kurgu gibi geldi bu video.
Kurgu oğlum video ya.
Yoksa Ebo bunu sipariş ederdi direkt.
Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Aha. Aha.
Aha aha aha.
Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné.
9 Aralık 2023.
Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas.
Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Maman dit.
Şarkının biraz önce olay aklıma geldi ya.
Edenler burada, kudret artır nurdan, hürmet vardır burada. Kuzeyde çakan güneş, güneyde parlar.
Niye ya?
Türküdü elim benim, mala boğazımı darlar.
Buraya nereye çıkıyorlar ki burada böyle şey havalı bir yer mi burası?
Mezuniyet.
Kanka mezuniyette arkada abla niye dans ediyor?
Ben de anlamadım ki kanka ya. Aa geldi, Brawl Stars edit geldi.
Ah lan.
Vay be. Duygusal ya.
İnternet kafede misin sen?
Evet abi.
Amına koyayım, sana bilgisayarların en güzelini almazsan beni de siksinler ki. Çok güzel bilgisayar hediye Gerek kalmayacak internet kafeye.
Bak ani geldi lan.
Yıllar boyu yayın yapacağız, tamam mı?
Allah rahmet eylesin.
İnternet kafede.
Kanka bana niye böyle bak oğlum.
Kanka Brawl Stars set değildir ya.
Abi Brawl Stars edit bana ne çıkıyor? Ben hayatımda Brawl Stars oynamadım ki. Ben bir El Primo'yu biliyorum. O kadar.
Sen gizli gizli izliyorsun onu.
Abi yok, izlemiyorum ya.
Ya git yayın dışı LoL'de oynuyor. Yayın dışı Brawl Stars oynuyor. Yalan atma millet artık ya.
Oynamayacağım ya. Bir şey anladınız mı?
Of be.
Sefer işini bitirdim Malik. Hey! Korktunuz değil mi? Malik de korkacak.
Malik yaşayamaz. Hüsnü onu öldürür. Ne dedin? Ne dedin dedim. Söyle ne dedin?
Bok öldürür dedim.
Niye bok öldürür dedin?
Hüsnü'yü 10 yıldır tanıdım. Kabadayılıkla hiç alakası yoktur. Yanından bile geçmemiştir. Aslında onu ben şişirdim. Siz de o hıyar da kendini kabadayı zannetti.
Şimdi ne olacak?
Şimdi ne mi olacak? Malik Hüsnü'nün limon gibi suyunu sıkacak.
Ben bugün bu adamım beyler. <clears throat> Ben bu editi babama atacağım. Bunu dur. Bekle bu. Bunun bağlantısını alayım ben bir. Heh.
Niye kimse yapmadı ya espri?
Tamam. Reco sana attım, senden alırım bra. Reco bana ne atmış ya?
Tuvaletteydim de ben izledim zaten, atmaya gerek yok.
Eyvallah.
Bekle dur.
Ya tamam bir şey yapma, bir şey yapma.
Anıl abi görüşürüz.
Bir şey yapma.
Kendine iyi bak.
Tamam hadi.
Anıl görüşürüz.
Geri zekalı ya.
Söyledim bir de ya.
Oğlum aynı video niye çıktı? Lan oğlum bak bu YouTube Shorts. Lan bunu kim düzenliyor lan bunu? Kim düzenliyor oğlum bu YouTube Shorts'u?
Bir daha gidelim, bir daha gidelim.
Bak delirtmeyin lan beni. Çıkan editlere bak, sikeceğim sabahtan beri. Bu ne ya?
Kalsın, kalsın bile kal.
Ha bu ne ya?
Çocuklar yerlerinize, buraya dikkat. Şevval Hanım bir duyuru yapacak size.
Ya bu...
Oo, bir dakika. Abi çok güzel.
Oğulcan'ın düşüşüne çok güldüm.
Üzerindeki bu eşofmanı giyeceksiniz.
Onlar kazanırken
Bak.
Dedim
Qu'il part très souvent travailler.
He bu videolar amına koyayım bize ya.
Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas.
Oy.
Ah sacré papa.
Duruşum kadar gülüşüm yeter, çok bakma zoruna gider.
Oy.
İşte bu.
Dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
Olay bu.
Eh, où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa?
Önce beynini geliştir sonra beni eleştir. Barış.
İşte bu.
Où t'es, où t'es, où papa, où t'es?
İşte bu. Vallahi
Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es?
Bize bunlarla gelin ya.
Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es?
Bu iyiymiş.
Arkadaş şarkı ben ne alakamı?
Relax! I am Puss in Boots! I laugh at them! Hey, I never do this, but can I get your autograph?
Oldlar sessizce beğendi bile. Bakalım old muyuz hocam?
Beğendin mi?
Anlamadım ki amına koyayım.
<laughs> Ben de Rabbim.
Oğlum bu adam ben lan. Bak bu adam yine ben ha. Son abi 5 saniye güzel adam akıllı bir şey çıkmazsa kapatacağım shorts'u. Yeter, yoruldum vallahi yoruldum. Bir.
Ben izliyorum sen.
Lan sen oyun saatin bitti mi?
Evet lan Roblox gitti lan Eray.
Yok yok karizma demiyorum. Oyun saati. Ya kes ananı. Lan sen
Ya bu ne kanka, bu ne amına koyayım ya. Asiktir.
Hala yerde ya.
Ya televizyon havalı değil, televizyon üzgün amına koyayım ya. Hiç kimse bunu sorgulamıyor ama ya. Vallahi üzgün televizyon ya.
Bonesaures geliyor.
İnanmıyoruz. Niyazi Küçük olmadan inanmıyoruz.
Türk Ceza Kanunu'nun 85. maddesi uyarınca 6 yıl hapis cezası.
Yapamazsınız.
Yaparım.
Yapamazsınız.
Yapamazsınız.
Rüşvet yediniz. Ne? Biliyorum rüşvet yediniz. En başından beri tarafsınız. Büyükelçinin ailesinin tarafını tutuyorsunuz.
Yapamazsınız.
Çünkü para aldınız. Biliyorum rüşvet yediniz.
Yapamazsınız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimine iftira mı atıyorsun?
Rüşvetlerim.
Bittin sen.
Yapamazsınız.
Meslek hayatında bitti, sen de bittin.
Kime havale edin? Ben anlamadım ki. Dur bakayım amına koyayım.
Yapamazsınız.
He ablayım. <laughs>
Yapamazsınız.
Bunu izlemiştik. Bak yine aynı video geldi ya. Yine aynı video geldi. Abi bir şey söyleyeyim. YouTube Shorts'u benim gibi olan var mı? Bende mi problem var şu an?
Bakalım mı kanka? Ben de gireyim.
Bir girsene ya Kadir.
Girdim.
Seninkiler çok saçma. Evet.
Abi ben anlamıyorum niye böyle ya kanka?
Yapamazsınız.
Yapamazsın abi.
Yapamazsınız.
Hafez sen niye Wolf Team oynuyorsun?
Anlık geldi.
<laughs>
Kasa masa açtım.
Manyak
Manyak mısın oğlum sen?
Deli amına koyayım. Adam gelmiş yanımdan.
Orospu çocuğu hileci. Bir parayı vermiş, her şeyi almış, bak adam öldüremiyor bunu bak.
Kop mu kop aç la.
Bir de ne kadar kötü oynuyorsun ya sen.
Kanka ben bayağıdır FPS oyunu falan da oynamıyorum amına koyayım.
<laughs> Siktir git ya.
Gelsenize Klan Crack.
Hayır ben Kadir'in, dur Kadir'inkine bakalım. Aşağı in Kadir. E seninkiler de aynı.
Dur dur.
Benim aynı mı lan? Dur ben de bakayım. Bunlar çok iyi, bunlar çok iyi.
Hırsına yenik düşerek adamın saatini çalmak üzere. Saati çözdüğü esnada adam bir anda doğrularak görevliye teşekkür ediyor ve geri yatıyor.
Vay orospu çocuğu.
Ne olduğuna pek anlam veremeyen adam kolaydı Saati cebine atıyor ve yoluna bakıyor.
Ne olacak lan?
Ancak bu hayatının hatası olacak. Çünkü adam saati koluna taktığı andan itibaren saat inanılmaz bir hızla akarak ilerlemeye başlıyor. Tam da bu esnada içeri giren diğer arkadaşı sana ne oldu oğlum diyerek adama ayna tutuyor.
Aa, Mucize Doktor değil mi bu?
Adam saati taktığı 10
Aa, yaşlanıyor.
Aa!
Yaşlandı. Saati çıkarmaya Başaramıyor ve yaşlı adamın odasına geri gidiyor.
Nasıl oluyor?
Ama odada yaşlı bir adam yok. Toplanan genç bir adam var. Bu genç adam az önceki yaşlı adamın kendisi olduğunu ve saati ondan çaldığı için artık söyleyince adam
Filmin bitirdi. Spoiler
İstanbul'u sahip
Asiktir.
Asiktir.
Sahibi var. Ya bak müdürüm, ne güzel sahip çıkıyorsun.
Yalnız müdürüm, hep bu arkadaşla konuşacaktın, beni niye çağırdın?
Bana geç de sıkılınca.
İstanbul'un üstüne senin konuşacağın laf yok. Onun için benimle konuşuyor.
Çakı. Burada da mı şov yapıyorsun?
Sigara içebilir miyim?
Kahve de içersin.
<clears throat> O zaman acı olsun.
Kesin lan. Halit, kardeşin nasıl öldü? Vadesi doldu.
Beyler ben galiba bugün
Bu karakter sözde Gizlilik esaslı bir katil.
oluyor?
Ama bir kere fark edildikten sonra gizliliğe dair hiçbir şey kalmıyor. Arkasından sinsi bir şekilde yaklaşıp ortaya çıkarmak,
Bu oyun ne?
Dead by Daylight değil mi bu ya?
çözmeye çalışması çok eğlenceli. Bir süre sonra siz kurbanları değil, kurbanlar sizi kovalamaya başlıyor. Beni normal bir şekilde kovalasa, spotta iki tur atıp zaten.
Ya bu Dead by Daylight'ı yani bir biz mi oynamıyoruz ya da oyun artık çok mu garipleşti ya?
Fakat
Kanka oyunun
Bilmiyorum da dedim ya geçen 2v8 modu falan da gelmiş oyuna.
Kanka bir dur bakayım Kadir. Senin shortslar iyiymiş oğlum. Benim çok kötü ya.
Kanka vereyim benim hesabı.
Versene hesabı.
Bak ID bu.
Ya baba yok yok tamam ben izlemiyorum. Ben şu Charm Coin'in videosunu izleyeyim. Ondan sonra bakarız, bir iki video daha varsa onu izleriz, sonra oyun geçeriz chat, okey.